Benzinlikten benzin al.
Ne oldu Lena?
Amına koyduğum şerifleri. Onlarla uğraşıyoruz işte.
Niye? Lastikleriniz patlamış.
Yola spike koymuş amcıklar.
<laughs>
üç beş tane yarış arabası paletonun içinden geçti gitti. Kovalarken burada spike koymuş amcıklar.
O orospu çocuklarını siz de mi kovalıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Niye
O orospu
Buradan
önemli değil oğlum?
çocuklarına iyi bir ders vermek lazım da bir bulamadım ben onları.
girdiler bu arada.
Onları bir bulmak lazım. Olmaz böyle.
Ha, şerifler olmasaydı yapacağımı biliyordum ben de.
Çok fazla polis otosu vardı. Dört tane falan.
Hı. Yani onları durdurmak zor.
Ah.
Yatağında geçen durdurmaya çalışmış ama pek kolay değil motor sürücüsü sonuç olarak.
Ya o araçları silahla durdurursun.
Onlara farklı bir metot uygulamak lazım.
Onun dışında duracaklarını sanmıyorum.
Benim onlar için çok farklı planım var. Bu tır konusunda. Ee, iki tane tır alıp bir şekilde araya sıkıştırıp onları silahlarla taramak arabalarını.
Ya alıp sikil yani.
Bunların belli bir rotaları var mı?
Bu Nest'in önünden geçiyorlar genelde. Route altmış sekizi de kullanıyorlar.
Şimdi Enaus'un önünden, Mojito'nun önünden geçtiler. E, sikerim yarışçılarını yani. Otobanda ne yarram yiyorlar yesin de.
Bu nereye spike atmışlar Şerifler?
Tam arkana.
Ha,
O
Bunun girişine mi?
buraya.
kim geldi buraya?
Öyle.
Giri Road altmış sekizin girişine işte ya.
Yo yo girişi girişi.
Siz sürerken mi patlattılar sizi?
Aynen. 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 Biri arkada durup herhalde bırakıp devam ediyor. Bir tane karının biri. Sinirlerimle oynadılar. Neyse.
Anladım. Tamam.
Ele geçirirsen benden de bir
İmtihanı Hı.
alacaklar yani bir şey.
Yok, bu konuda ortak emellerimiz olduğu için birlikte çalışabiliriz. Sıkıntı yok. Bu orospu çocuklarının
Yani yak, gördüğün anda yakalarsan söyle gelirim.
anladım. İki sene önce de aynı bok vardı çünkü. Bu orospu çocukları onlar olabilir. Belli olmaz.
Yo, bu mevzu için beraber çalışmamız çok normal.
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum iki sene önceki olayları ya çok. Çok önemli değil. Yani dediğin gibi bir tırla hepsini paramparça edip sonra hepsini sikilebilirsin yani. Çok basit.
Ee, evet. Yani katılıyorum ona.
O araçların hepsini de yakacaksın, olacak bitecek.
Bir daha da bir daha da bir şekilde süremezler zaten bu taraflarda.
İçlerindeyken.
Gerçi çok fazla Nes'ten geçmiyorlar. Bugün geçtiler mi Çağın Nes'in önünde?
Ee, kaçarken geçtiler. Normalde rota olarak geçiyorlardı sanırsam. Bayağıdır uğramıyorlar.
Bu rotaydı ya. Üç tane mi? Dört tane mi araç gördük?
Üç.
Üç.
Bir tanesi yeşil. Diğerlerini hatırlamıyorum. Bir o gö- göze çarpıyordum.
Biri yeşil, diğeri kırmızı. Diğerini ben de hatırlamıyorum.
Motorları böyle bu halde görmek üzücü. Bu şeyi çağırayım mı?
Evet, fazla üzücü.
Ee, bu tarafta çalışan bir mekanik var. Yardım etsinler.
Ya varsa birileri boz olur.
Bekle.
Sadece bir araçla gel. E, Dur bir iki dakika arayacağım seni.
Ha, Halim. Ee, şimdi sana atacağım konuma bir tamir çantası ya da herhangi bir şeyle gelebilir misin? Motor lazım. Dört tane motorun tamiri lazım. Evet. Ama acil olması gerekiyor.
Lastikler gitmiş. Halledebilirse, halledemeyecekse çeksinler.
Yok, Route altmış sekizin sonu. Acil olması gerekiyor. Benzinlik var ya, hatırlıyor musun orayı?
Abi pe- patch her zaman bu, bu çok ayrı bir şey.
Bir acil gelebilirsen buraya sevinirim.
Bu bizim yapabileceğimiz en büyük saygıdır bu arada şu an.
Atacağım, atacağım.
Adamlara yani
Geliyor. otuz saniye.
Yok.
tamam evet taşşak geçilecek bir konu, kendi aramızda geçeriz ama
Bekliyorum. Tamam. Gel bekliyorum seni.
bu adamlar da sonuçta yarışçılarla olan beefleri için böyle bir şey yapıyorlar, yaşıyorlar. O yüzden okey yani. Ama taşşak geçmek istemiyor değilim yani. Taşşak geçerdim. Peki Theo gerçekten gözlerinin altı neden mor? Şey falan mı kullanıyor? Şey falan mı kullanıyor acaba?
Alo.
Karakterde.
Ne kavgası ya? Şey soracaktım ben sana. Sen bu yarış işlerinden anlıyorsun.
Öndeki Theo.
Geçen de bir zararsız çocuklara falan demiştim.
Nomad solumdaki.
Onların yeşil falan geçtiler acaba.
Adamlar Paletonun içinden o şekilde geçemezler yani. Bir şey yok.
Şimdi bu gavatlar Nes'ten sık sık geçiyor mu?
Yok.
Ya da geçiyor
Yani sen
Bayağı,
muydu?
bir daha bir daha geçerlerse tırı birini alırım.
bayağıdır geçmiyor. Bir kere geçtiler.
Üstlerinden geçer. Hepsini yakarım.
Ee, o gün yaptıkları şeyin çok yanlış bir şey olduğunu anladılar.
Okey.
Daha da gelmediler zaten.
Neyi tamam haberleşiriz.
Lakabı Mança, adı Teoman değil mi oğlum onun?
Ben bulurum bunları ya.
Bunlar Nes'ten zaten kaç kere geçtiler şu an?
Abi bir kere ya da iki kere maksimum. Yani aynı gün içerisinde bir, bir kere geçtiler. İkinciye geçtiklerinde o otoparktan şey mevzusu yaşandı. Ee, bir araca çarptılar. Ondan sonrasında yaptıklarının zaten büyük bir hata olduğunu anlamışlar herhalde.
Hı hı.
Bir daha da geçmediler. Ha, Tayfun mu o?
Buradan da geçmemelerinin akıl yürütmesini yapmaları gerekiyordu.
İlk defa mı geçtiler?
Evet.
İlk defa.
Hmm, ilk defa gördüm ben.
Anlamıyorum. Bu dört tekerin iki tekere karşı bir şeyi mi yani? Çok saçma. Başka yol mu yok amına koyayım?
Bunlar kendilerini göstermek istiyor büyük ihtimalle birilerine.
Gayet iyi gösterirler bu arada. Hmm.
Agalarla hasbihal amına koyayım. Audi.
Alo. Garip. Bilmiyorum yani arada gelip geçiyorlar. Tırla beklediğimizde de pek şanslı değildik o gün.
Anladım. Ya bu şerifler belki almıştır.
Olsaydı
Sizin o tarafta olurlarsa haber ver. En azından bir yüzlerini falan görürsünüz. Bilgimiz olsun. Bulurum yani.
İçeriye bir uçurulur zaten. Onunla alakalı. İçeride herhangi birisi olursa ve görürsek kim olduklarını öğreniriz.
Ya içeri girerler mi onu da gerçi girerler.
bunun cezasını ben kendim vereceğim.
Yakalanırlarsa.
Sana da söylerim. Sen de ekstradan verirsin.
Okey. Sadece isim yeterli olur.
Aa, prospektleri içi...
Evet, sen de aynı şeyi senden de
Abi!
A- Alırsam ben de haber vereceğim.
bekliyorum.
Prospektleri içeri sokalım amına koyayım.
Ben de istiyorum çünkü bunlarla hesaplaşmayı.
Kafama şu an yattı. Abi bu rol ne olur bitsin.
Neymiş bu?
Prospektlerden birini hapse sokturalım küçük cezadan.
Bunların sevdası anlamadım. Bu çocuklara.
Yok yok öğreneceğim.
Öyle.
Hmm.
Neredesin? Tamam. Yolda mısın?
Altay gel benimle. Altay. Ee, motorunu bırak.
Hmm, Spike'lar da iyi sıçmış ağzınıza.
Ee,
Direkt aldı ya.
Direkt dördünüz de takıldınız ha.
hapishanenin önüne git.
Evet.
Yeleğini falan çıkart.
Bir süre bekle.
Ha, var mı orada takılmayan motor?
Yok var ya benim ya şöyle takıldım.
Ee, çıkarlar mı çıkmazlar mı bilmiyorum.
Arka teker bu da.
Dilerse eğer.
Ben gitti son anda fark ettim.
Süre bekle. Çıkışlarını gözle. Sonra senden alacağım, başka birine vereceğim. Koş, uç.
Anlaşıldı.
Ne yapıyorsun Anal?
Ee, içeri sokma mevzusu için çok uzun sürecek.
Analdan yapıştırıyor musun?
Devam.
Devam mı?
Devam.
Sayende götçü olduğunu öğrendik ya. Bahsetmiyordum.
Vay be. Skorun kaç?
Hı, saymadım.
Bizim Metehan iki yüz kaçtı Can? iki yüz yetmiş beş miydi?
Öyle bir şey olması lazım. Evet.
Ay amına koyayım.
iki yüz yetmiş beş göt. Hepsi Los Santos'ta mı?
Göt değil. Evet, hepsi Los Santos'ta.
Hmm.
Var mı geçebilecek aranızda?
Ama göte dikkat etsin. Taharet musluğu yok Los Santos'ta.
Artık göt möt fark etmiyor galiba. Her şekilde var.
Hmm.
Çok fazla şey yok ya. Paralı asker. Ya bu saatlerde oluyor şehirde de.
Ha evet, görüyorum ben de. Bu Unicorn'da var.
Fazla yok. Yani Leo'yla da konuştum da o işte hiç parmağı yokmuş yani.
Siktirsin gitsin. Pezevenk nereye yok?
Bilmiyorum, bana bana öyle söyledi herhalde.
Pazarlıyordur puşt.
Varsa bilelim yani.
Zamanında pimplik yapıyordu.
Hmm.
E, orospu var çok fazla.
Boz Halim kaza geçirmiş, doktor bekliyorlar. Yolda giderken
Yani.
Tamam, ondan gerekli şeyleri al. Üstünden.
E bu hayat nasıl?
Standart orospu çocuklarıyla uğraşıyoruz işte. Ona. Vay be, bizi bu şeyin birleştireceği aklıma gelmezdi ama ben ne kadar karşılıklı birbirimize farklı hissetsek de bu motorları böyle görmek beni üzdü şahsen.
Ya emin ol aynı durumda olsam benim de ben de üzülürdüm. Benim çok canımı sıktı şu anda. O orospuyu az kalsın yollayacaktım yani hastaneye. Ancak bu
Gördünüz mü peki Spike atanı?
gördük gördük ne adı neydi onun?
Belliydi zaten.
Neydi o ya? Beyaz saçlı bir karı.
İki.
Ekin.
Eyvah eyvah.
Ekin mi?
Hı hı.
Ya hayır, Ekin olmasın.
Bir de haklıymış gibi konuşuyor ya amına koydum.
Ne diyor?
Yok işte siz
Kovalamacaya katılmamanız lazımdı bilmem ne bilmem ne.
Ha, kovalamacaya mı katıldınız siz?
Hmm.
Tabii sikecektim anasını.
Baya denk geldik yani. Şans da aslında.
Anladım.
Ya bir ara en önde biz vardık yani. <laughs> Şerifler bu sefer arkaya geçti de.
Siz cruise yaparken mi?
Tam cruise yaparken önümüzden geçti.
Anladım.
Evet abi, yarışçılar metanda düşürdü oğlum.
Arayayım en son ne yapmış bir bakayım.
Yamaç çekicin hala yanında mı?
Hatıra diye saklıyorum.
Anlamadım.
Saklıyorum. Yanımda değil.
Biraz bağır bağır.
Saklıyorum, saklıyorum.
Sesin çıksın.
Yanımda değil.
Okey okey.
Hatıra olarak.
Hayırlı olsun.
Tamam.
Hı. Yarın prospekti yok.
Senin nasıl gidiyor şu an? Hayat nasıl?
İyi. Standart. İn.
Güzel gidiyor. Şikayetim yok.
Olmasın ya. Pek yok.
Sadece neye gerek var?
Ah, ben? Biraz anarşi iyi olurdu ya.
Hepimizin ona biraz ihtiyacı var.
Öyle mi?
Öyle evet.
Sizin kazulet nerede? Göremedim.
İşleri var.
Ha.
Sevdim bakıyorum.
Kazuleti mi?
Hı hı.
Değişik bir herif ya.
Yani sanki şu alanda çok normal insanlar varmış gibi konuşuyorsun şu an.
Ah, onu iyi dedin. Yani. Ege'yi gördüm bugün.
Gibi.
Ege'yi.
Muhabbet etseydim diyor. Bak bak işte.
<laughs>
Gel gel gel.
Ee, bu bu işte bu istediğim ve beklediğim şeydi galiba ya.
Amına koydum.
Bu beklediğim şeydi.
Evet, sevindirdi beni.
Ee, polisler kendi spike'larına yakalandı.
Aptal orospu evlatları.
Kaçırmak istemiyorum bunları ya.
Oo.
Bizimkilerden bir tanesi prospektlerden kalsın motorların başında.
Aşağı uçtu.
Tamam abi geçiyorum.
Bunlar aşağı mı düştü?
Evet.
Ha.
Aptal piç
Hızını alamadım.
Bir alkışlayalım ya.
Anasını amına
Bir alkış lütfen. Çok güzel bir gösteriydi. Çok güzel bir gösteriydi. Sizi tebrik ediyorum.
Öyle aynen öyle.
Çocuklar. çocuklar.
Elinize sağlık arkadaşlar. Bayağı başarılıydı.
Süper. Gerçekten.
Sizin
Öğrenilecek çok şey var.
Güzel bir sirkti bu.
Evet, evet.
Helal olsun.
Gelen var yine peşinden.
Gelen arkadaşlar.
Elinize sağlık arkadaşlar. Siz bu arada iyi hallediyormuşsunuz.
Elinize sağlık.
Da yardımcı olun yani.
Oldu oldu.
Bundan sonra bundan sonra Hı hı, bundan sonra biz e, yardım istediğimizde kesinlikle sizi çağıracağız.
Oldu. Sen de gel bana bir el at.
Haberiniz olsun.
Ekin'e teşekkür edin Ekin'e.
Ekin Özdağ.
Ya. Ne yüce kadın ya.
Sen ne dedin?
Herkes. Teker teker.
Amcaya bak bir de yardım et falan diyor. Yarrağım.
Kinyas.
Ya senin de sapıkların günden güne
Söyle güzelim.
Ne dedin sen, ne dedin?
çoğalıyor amına.
Canım benim dedim.
Bak abi, bak aşağıdalar. Aşağıya uçmuşlar gerizekalı.
Spike'larına takılıp aşağı uçtular.
Gel gel.
Ambulans geçiyordu. O ne oldu?
Şerif'in şeyine baksanıza. Kimseye çaktırmıyor.
Baksanıza.
Şöyle gözüme gözüme.
Orospu çocuğuna bakmak lazım şimdi.
Geliyor geliyor geliyor.
Boş.
Diğer motorcular ne tarafa gitti?
Oğlum neyi?
Nerede bu diğer dangalaklar?
Bilmiyoruz ki abi, hiç fikrim yok.
Ambulans sıyırdı mı kendini?
Ambulansa bir şey olmadı da. Yani iki salak galiba. İki salak o polis şeyi.
Abi polisler Angels üyelerini şu an tehdit ediyor. Bir yere gidemezsiniz falan diye üstünü yürüyorlar bunlar da. Üç araç oldu.
Hmm. Olaylar karışık.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz arkadaşlar.
Buraya geçelim.
Giderseniz kelepçeleneceksiniz.
Tamam ellemeyin, ellemeyeceğiz.
Biz kendi üzerimize şu an agro çekemeyiz. Bir konumda değiliz.
Ne tarifi uygulayacaksın? Üstüme iki adım daha gelirsen ateş açacağım, haberin olsun.
Of onunu sikeyim, ne oluyor?
Bayağı sıkıntı şu an.
Sigaramı yaktım, keyfime bakıyorum.
Güzel. Bir taşla iki kuş.
<laughs> Çok keyfim yerinde be abi ya.
Ha, bu arada şeyden içeri girdi. Nes'ten İlkay'la Bıdık konuşuyordu, bilginiz olsun.
Bıdık.
Var ya küçük ufak. Geçenki neydi onun adı? Bu
Taşşak geçtiğim mi? İskender'e mi diyorsun?
hayır hayır polis değil.
Eski Yas, buraya gelir misin?
Kim lan? Aden mi?
Ha ha evet.
Ha, vay orospu.
Var. Sar değiliz.
Nesteydi, içerideydi. İlkay'la bir şey ne yapıyorlar?
Ya onunla da işimiz var.
İnyas'ı gözaltına alacaklar.
Alsınlar oğlum, sana ne amına koyayım. Ha geldi.
Onun harici boss bu e, söylediğim karı var ya,
Ananı sikeyim geldi.
Hmm.
o şeye doğru geçiyor. West'e doğru.
Tamam gelsin. E, iyilik bir yere kadar. Çağın. Bizim şey geldi mi?
Ne abi? Ney?
Altay geldi mi?
Altay geldi.
Ben motorlara yardım etmek için geldim.
E biz de.
Gerisi sikimde değil.
Benim de.
Eski Yas, canım buraya doğru gel.
Hayır. Alo. Heh, aha.
Amına koyayım.
Yok konuşacak.
Hayır, hayır, madem çok taşak mısın yani belediyenin arkasında dur.
Neredesin?
Öyle öyle sohbet muhabbet değil.
Tamam. Arkaya doğru gel.
Yani çok uzun sürmez. Müşteri falan var mı? Bir tane hatun gelecek geldi. Evet, tamam.
Aa aa. Ananı sikeyim, olay çıktı.
Ee, alo.
E sıkacaklar arabaya.
Yok şu an biz hiçbir sik yapamayız.
Tamam bir şey yapayım da kapat, arayacağım ben seni.
İlgilendirmez beni şu an.
Beni de ilgilendirmez çünkü belli yani ne olacağı.
Biz bunu biz bunu yaşadık abi.
Davamız var.
Biz bunu yaşadık.
Yok yok yaşadık aynen öyle.
Of.
Falan patlat.
Biz bunu patlatırsak bizim anamızı sikerler.
Tam kroşe vurdu bu arada.
Bizim götümüzden kan alırlar.
Ondan sonra aynen öyle.
Biz şu an bir de şeyin üstündeyiz, diken üstündeyiz yani. Hiç girişmeyin.
İblis nerede? Orada arada gitmiyordur umarım.
<laughs> Ama bu seyri yaşamak
İblis arada değilsin değil mi? Gerizekalı, seni de dövmüyorlar.
Yok yok abi, ben uzaktayım, izliyorum.
çok keyifli. <laughs>
Gir araya, seni de dövsünler amına koyayım. Sen de hak ediyorsun arada. De beni de dövebilir misiniz de git git polislerin yanına git.
Gidiyorum abi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane araba gelmiş orospu çocukları.
<laughs> Orada dolanıyor ya, dayak yiyecek amına koyayım.
Oğlum hepsini mi indirdiler?
Şu salağı da dövdürelim ya. Polis dayağı yesin.
Diyemesin, yemesin. Bize, bizi agrolayacak herhangi bir şey yapmayacağız.
Gel lan gel gel gel.
Şu an zaten diken üstündeyiz. Yaşadığımız o orospu çocuğunun haberi sikti bizi.
Özür dile, özür dile polislerden, özür dile.
Biz zaten zamanında gerekeni yaptık. Ama bunlar bizimki gibi olamadı. <laughs> Biz hepsini indirmiştik.
Ha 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 ha.
<laughs>
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Senin yürüyüşünü sikeyim geri zekalı. Ne dediler polisler?
Bir şey demediler abi bana.
Ha, laf söylemediler mi?
Ha, gider misin buradan falan, hayırdır ne işin var dediler. Ben de sen özür dile deyince özür diledim.
Ha. Tam özür dile dediğim o kadar da değil lan. Şey deseydin yani, hani benim bunlarla bir alakam yok falan deseydin ama.
Yok ben şey dedim, motorlar burada da onların başında duruyordum dedim.
Ha iyi tamam. Yosuncuğum teşekkür ederim. Hoş geldiniz Yosun'dan gelenler. yüz altmış beş kişi, çok sağ olun. A S A S. Ya of, çok güzel pov olmak.
Çok keyif alıyorum şu anda. Keyfim çok yerine geldi ya ben. Yani dur bir de karıyı arayayım bakayım.
Ara bakayım. Lan adamlara verseydik bari şu getirdiğimiz şeyleri.
Harbi amına koyayım ya.
En azından motorlar öyle gözükmeseydi.
Yolda bir gidiyorum. Halim salağını gördüm, yerde yatıyor. Uzanmış yere, kaza yapmış.
Lexos, teşekkür ederim.
Bunlar bizim motorları da çekmesin.
Yok. Bizim motoru nereye çekiyor?
Yok lan. Çekmez.
Bizim motoru çekerse sikeriz onların belasını.
Şş, bana bak, bana bak. Prospektlerden biri gitsin. Sen gitme gerizekalı sen. <laughs> Altay sen git. Söyle de ki lastiği patlak olmayanlar bizim, sakın çekmesinler amına koyayım.
Tamam, Tamam.
Yok mu buna da bir tane yapıştırmaları orada?
<laughs> Şu amca da bir dövsünler ya harbiden. Bak bak koşuya bak nasıl geliyor bak bak. Ne oldu lan, götünde bok mu var amcık? Ne dedi?
Alın bölgeden uzaklaşın dedim.
Alamıyoruz motorları.
Yok ya siktir et, ne bölgeden uzaklaşın, keyifli keyifli izliyoruz şurada.
Aynen öyle şurada. Amına ya bir kamp sandalyesi olsaydı da izleseydik ya.
Aha.
Bu kim amına koyayım, ne oluyor?
Bu kim oğlum? Aa şeytanın avukatı geldi.
Onu onu sükeyim.
Amına koyayım, her yerde bitiyor bu herifte. Baksana çantayla.
Oğlum, lan. Ama böyle bir avukat lazım ya gerçekten.
İnanılmaz bir hizmet ya.
Bu
Bir anda bitiyor ama.
Aa, bak arkasından kim indi bak.
Lan bıdık.
Heh.
Ne yapıyorsun lan?
Hiç problem yok. Kendine iyi bak yeter.
Sen ne yapıyorsun?
Şov var, onu izliyorum. İzleyecek mi?
Bunlar sikildi zaten burada. Polisler amına koydu.
Görebilecek mi buradan? Alayım mı sırtıma seni?
Yok yok görüyorum.
Hmm, yok. Out.
Sana ne? Ne yapacaksın oğlum?
Çan artık bölgeden ayrılır mısınız?
Tamam.
Ayrılalım ya. Ayrılırız. Ayrılıyormuşuz.
Evet, ben arkadaşınıza da söyledim.
gelirim ben.
Motorlarınızı alın ve ayrılın bölgeden.
Tamam tamam ayrılalım. Şu telefon konuşması hemen
Ee,
Konuşuruz abi.
ayrılıyoruz. Hemen. hemen.
Ayrılın.
Hanımefendi siz de aynı şekilde. Yani nereden türüyorsunuz ben hala anlamıyorum ama.
Herkes.
Abi ayrılalım ya. Şimdi arada saygısızlık yapmayalım.
Spike atan buydu abi.
Saygı atan bu da bu karı da. Şerifler falan var abi. Biz başımıza şu an bela alamayız amına koyayım. Çağın dedi bana. Çağın Bey demedi. Çağın dedi. Bana Çağın diyorlar canım. Şerif falan da.
Lan zaten siki alacaksın. Amcık bu saatten sonra ne
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Uzun zamandır kavga etmiyorduk.
Sizin de mi motorunuz var?
Başka geçecek yer yok muydu amına koyayım, tepemizden geçiyorsunuz.
Devam edin, devam, devam edin.
Tepeden girip dipten çıkacağımı da
Devam edin.
Gerçekten çok geçmiş olsun ya. Nasıl böyle bir yani.
Devam edin siz.
Tabi tabi şerefim ediyoruz. Orospu evladı bana limanda şey diyor. Prospect dedim bir sıkıntı çıkardı mı size falan dedim. Biz dedim hallederiz. O da dedi ki biz hallederiz amına koyayım. Ka- Spike'a yakalanan iki gerizekalı da bunlar. Çok keyif aldım ananı sikeyim ya. Of gidelim ne olur.
Yani motorların çekilmesi için bir sebep
seksen.
seksen.
Gerçi evet.